Güzel bir günden herkese hayırlı günler dilerim arkadaşlar. Köyümüzdeyiz. Bugün yine artık yavaş yavaş bahar gelmek üzere. Şubat'ın sonlarında köyümüzde hava mis gibi. Sizlere tanıtmak istiyorum. Kendimle beraber sizleri de gezdirmek istiyorum. Burası da eniştemin evi. Evveli yıl yaptı bu evi. Kendisi de bugün gelmiş. Bir merhaba diyelim.
Enişte bize çay hizmetini sever.
Ya Tamam mı?
Çay hizmetini sever.
Sevmiyorlar. Doğru söylüyorum ben. Damatları pek sevmezler zaten.
Enişte hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abla hoş geldin. Bugün mü geldiniz? Bugün. İyi etmişsiniz.
Bizim yuvamıza bereket getirdiniz. Teşekkür ederim hepinize.
Eyvallah enişte, sağ olasın. Afiyet olsun.
Şu mubahlığa bak be ya.
Aynen.
Ektiğimiz yer boş. Ben yanından muz döktük. Biraz odun hazırladık. Ocak yaptık. Koca murtluk bükeni.
Ramazan'ı koyma içeri, bak ne yaptın.
Ramazan'ı motor çeker.
Ramazan'a parayı ver.
<laughs>
Duman attır akşama kadar.
Şeye mi bacanak, tarlaya mı? Kepçe getireceğim, kepçe.
Ufak tefek şeylere.
Kepçe getireceğim, bugün çalıştıracağım.
Mehmet. Ufak tefek şöyle şöyle mayralar hiç dinlemez.
Götürür de.
Ya onlar zaten
Kuvvetli motor ya.
Sabahleyin mi geldiniz abla?
11-12'ye doğru.
Ramazan onun her yanı sürdürecek.
Siz kalırsınız.
Hakan yesene hiç yerine sürdürem de tomatlar.
Şeye mi?
Ocak kıranı.
Ocak mı? Olur.
Yok gelecekse de doğru
Osman çevirdi ya kıyına. Görsen Osman'ın yeri şey
Çalışıyor.
Gene uzuyor şoför.
Ne ekersen ek çok yarı yerinden kesip Mersin
Abim arıyor mu? Abim arıyor mu?
Aramaz mı ya?
dikti. Yaban Mersin. Bir çevrili değildi.
Ben buraya geldiğim zaman izinli olmuş oluyorum demek ki izninden.
Bu sene çevirdi demir direkt verdi.
Yoksa istediğin zaman alabiliyor mu?
Ha,
Yoksa izin
Mezarlığın yanında var.
yok. Haftada 3 gidiyorum ben.
Adam çok para.
Ya bana harcamış.
Mesela yarın akşam gideceğim.
Olsun abi.
Yapsın diyor bu da ana diyor.
Yapsın.
Kıyımızı çevirdi diyor.
Geri yapacağım. Çarşamba
Yani yarın öbür gün siz de çevirin.
Kandil günü aradı mı?
Ben de çevireceğim diyor.
Kandil günü aradı mı?
Bana diye geldi onun çevirmesi diyor ana diyor.
Kim?
Aynen aynen.
Cuma gittim mi son
Kandil günü.
Aradı ya, aramaz mı arıyor
Ya
Şey mi, bir yere mi
ya?
yaptıktan sonra her şey oluyor da.
götürüyorsun?
Hepsi arıyorlar.
Yapsın arkadaşım.
Yaparken zor olur.
Adapazarı'ndan vardı bir
Gülüm
ambar bizim de
hacı arkadaşım.
bakarsan dağ olur demiş atalar
aynen.
O arıyor.
sözü. Bakmazsan dağ oldu bak.
Taşköy'den var bir hacı arkadaşım, o arıyor.
Bakarsan öyle bağ oluyor. Bakmazsan hiçbir şey olmuyor.
Kamyonetler var hem burada hem orada.
Mesela şuraya motorla sürdürdüm.
Burada ben yüklemesini
Hı hı.
Seni gölün içinden var bir tane.
Hemen acık bir yerine biraz odanın içi kadar soğan ektim.
O arıyor.
Kalan yeri de
Allah razı olsun. Ben benden
Yarın
sürülmüş kaldı.
küçük.
Keşke bakla dedim.
akşam bana telefon ederler.
Bakla tomu var.
Ondan sonra bu sene geldik.
Dayı gel arabayı
Hele şey yok mu ya o?
Dedim ben buraya kalacağım o masa bu şekilde böyle.
O Adapazarlı.
Gazma dedim diyor, gazdı diyor bu diyor.
Çayır çimen.
Devir devir öbürü.
Ne atmadım böyle otunu şeyini böyle bir tane bir şey bırakmadım.
Geçen sene Yörük kızı geldiğinde buraya geldi.
İşte bu.
Tertemiz.
Hep batım yerler öyle yapıyor, yapıyor karım bayrak.
Bayrağımız dalgalanıyor şu anda.
Gari epey konuştuk burada.
4-5 yer belledim bu yıl. Acı bir görsen bakla böyle bir tarla.
Bayrağımız muhteşem.
Her yanını böyle kazdım.
Şeytti, söyle.
Belledim bazı yerini, bazı yerini kazdım.
Kardeşi öldü.
Maşallah iyi yapıyor. Bundan sonra bu geliyor, oturuyor böyle bakmaya.
Anam öldü dedi, Hacı abi dedi, geçenlerde konuştuk.
Yapamıyor ki gari.
Şehirlerde hayatın çekilmez hale geldiği artık son zamanlarda insanlar kendilerini kırsala, doğaya, köylere atmaya çalışıyor arkadaşlar. Bu da gayet olağan bir şey. Gerçekten kalabalık şehirlerde artık hayat iyice zorlaştı. İnşallah nasip kısmet olursa emekli olduğumuzda biz de gelmeye çalışacağız. Bu güzel köyümüze daha sık gelip burada vakit geçireceğiz inşallah arkadaşlar. Rabbim inşallah nasip eder bizlere de. Burası da herhalde eniştemin odun damı yaptırmış. Çok da güzel olmuş.
Tamam mı? Aldık mı her şeyi?
Hadi.
Bunları nereye koyalım?
Soğan da oldu.
Senin elinde namaz mı diyorsun oğlum? Ben namaz.
Tamam.
Nerede ne oldu o?
Kırılmadı değil mi? Kırılmadı. Ben göstereyim sana. Aha. Beton attık, beton. Tavana. Babam beni alalı verdi. Bakırdan çıkardı. Çıkarılmış.
Bu da sönmüş.
Yak yak bundan vurma burada. Aldın mı?
Değil mi? Yanıyor mu çocuk artık?
Ocak vardır belki de. Evet. Ettiğiniz hayırlara diye Allah'ım yarabbim. Ben kendim ondan bakıyorum işte. Ne yapayım?
Gene alma.
Allah ne yapayım bakayım. Hayırlı olsun, ben gittim mi toprağın altında durup ne olacak? Ondan sonra o gittim gari şöyle koca bir karı süpürdüm süpürdüm de yere doldurdum. İki ömür, üç ömür. Geçen Süleyman'a götür dedim. Ana baba baba.
Yanmıyor mu soba?
Yok yani buraya çık. Ettik gene yarın biterler çıkarlar. Geldim bana. İyisi her şeyin resmini çekiyor. Yok ana. Düşersin ha.
Ama çocuğum düşersin. Yüksek bizim şeyimiz.
Yeter bunlar da.
Hadi hadi güle güle koçum. Ah ey düşündün.
Tamam. Aynen.
O, bak, bu bir de sobanın kapağı.
Önce Tabii sobanın kapağı basit ya.
O zaten oyuncak.
En basit o. Ana hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi hayırlı olsun çocuğum ben. Evinize olmak Allah nasip etsin.
İnşallah, amin. Hakkınızı helal edin.
Selam söyle.
Helal olsun yavrum, helal olsun.
Helal olsun. Sen şey yapacak bu ne ya?
Ne?
İşte. Bunları aldık.
Bunlar dedi al gel dedi.
Tamam.
Soğuk suya çeviriverecek.
Ben dedim çeviririm, soğuk suya çeviririm Tahir abi.
Gelecek.
Tamam.
Ötekileri körleyeceğim dedi.
Hiç kayıp olmadığı gün gelirim ben dedi.
Şeyden, dışından.
Hayır.
Ha,
Şu neydi?
Şu duvar sallanıyor. Ne kadar sağlam oldu değil mi?
Yani kaya gibi oldu.
Ha.